Reklamların ardından tekrar sizlerle birlikteyiz. Sevgili seyirciler, son bölümdeyiz. E, Belediye Başkanı İsmail Ok'la birlikteyiz. E, son bölümde de şimdi e, zaman zaman gündeme geliyor. Yine geçtiğimiz günlerde gündeme geldi. E, Balıkesir ve Büyükşehir e, olayı. Şimdi bu Büyükşehir e, Belediyesi ile ilgili işte iki bin on dört seçimlerinde artık bu şekilde olacağı e, açıklandı. Ama tam manasıyla pek bilgi yok. Sizin e, Antalya'da yaptığınız o belediye başkanları e, toplantısında da mutlaka gündeme gelmiştir.
Evet.
Sizin bu konudaki e, düşünceleriniz nelerdir Sayın Başkan?
Evet. E, işin doğrusu Balıkesir Belediye Başkanı olmamıza rağmen tıpkı diğer ilçelerimizin, beldelerimizin başkanları gibi büyükşehirle ilgili bize de resmi olarak biz şu kararı aldık, şunu yapacağız, şu şekilde olacak diye bir bilgi yok. Özellikle bu konudaki bilgimiz kendi gayretlerimizle elde ettiğimiz dokümanlar, bilgiler, işte Türkiye Belediyeler Birliği tarafından bizlere büyükşehirle ilgili beklentileriniz, olmasını istedikleriniz ya da olmasını istemedikleriniz gibi görüşleriniz soruldu. Sağ olsunlar.
Ha, görüş soruldu mu belediyelere?
Hayır, bakın Türkiye Belediyeler Birliği tarafından diyorum.
Bir Belediyeler Birliği tarafından.
Yani e, İçişleri Bakanlığı yetkilileri tarafından değil yani, yanlış anlaşılmasın.
Ha, anladım. Tamam. Değil. Evet.
E, tabii Türkiye Belediyeler Birliği, Türkiye'deki bütün belediyelerin yasal olarak üye olma zorunluluğu olan, bizim de üye olduğumuz bir birlik. E, büyük bir gayretle de, çabayla da, iyi niyetle de çalışıyorlar. E, son derece değerli bir genel sekreteri var. E, dolayısıyla biz oraya görüşlerimizi aktaracağız. Onlar kanalıyla da olsa e, işte eksik yönleri nasıl olursa daha iyi olur gibi e, görüşlerimizi zikredeceğiz. Ama e, ben isterdim ki, e, bunu geçmişte de defaatle, defalarca söyledim. Sadece ben değil ama mutlaka şehrin belediye başkanlarının, ilçe belediye başkanlarının, sivil toplum örgütlerinin ve en önemlisi de mimar odaları, inşaat mühendisleri odaları gibi TMMOB üyelerinin, yetkililerinin, görüşlerinin mutlaka alınması lazım. Çünkü bu hem yerelleşmeye önem veriliyor, işte hem halkın görüşleri bizim için çok önemli deniyor. Ee, böyle denmesine rağmen söylemlerle uygulamaların aynı olmadığı görülüyor. Artık son, tabiri caizse son viraja girdik. Yani Balıkesir büyükşehir olacaksa en geç iki bin on iki yılında bunun netleşmesi lazım, yasalaşması lazım. Çünkü seçimlerle ilgili değişiklikler seçimlerden en az bir yıl önce yasalaşması gerekiyor.
Bu iki bin on iki içinde bu olacak.
Evet, e, yangından mal kaçırır gibi e, işte ben yaptım olduğu zihniyetiyle olursa bir sürü Eksiklikler, aksaklıklar olur. Sonuç olarak da Balıkesir kaybeder, ülke kaybeder. Ben hala e, ümidimi koruyorum, muhafaza ediyorum. E, hatta böyle çağrı yapıyorum, yani talepte bulunuyorum Balıkesir halkı adına. Doğrusu da bu çünkü. E, çünkü bütün Balıkesir'i ilgilendiriyor bu. E, ümit ediyorum önümüzdeki günlerde toplumun bütün kesimlerinin temsilcilerini çağırarak, görüşleri alınarak e, ona göre bir büyükşehir modeli oluşturulmasının e, mutlaka daha faydalı olacağına inanıyorum. Şimdi ben daha öncelerde ifade ettim. Balıkesir büyükşehir olmalı mıdır, olmamalıdır, faydalı mıdır, zararlı mıdır? Gerçekten Balıkesir'in büyükşehir olmasının ben faydalı olacağına inanıyorum. Ama Balıkesir'in büyükşehir olması e, farklı bir büyükşehir. Yani bildiğimiz klasik büyükşehirler gibi olmayacak. Tıpkı Kocaeli ve İstanbul modeli olacak. Başka bir örneği yok bunun.
Evet.
E, bu ne demek? Bütün coğrafi sınırımız, evet, köyde, mezrada oturanı da, ilçede, beldede oturanı da, şehir merkezinde oturanları da kapsıyor.
İli kapsayan.
Yani ta Tavşanlı sınırından İzmir Bergama sınırına kadar bütün köyler, kasabalar, ilçeler, Sındırgı'dan Avşa, evet Marmara Adası'na kadar Balıkesir'de yaşayan herkes Büyükşehir e, Belediyesi sınırları içinde olacak.
Marmara Adası.
Bu da bizim zayıf noktalarımızdan birisi. Balıkesir'de neredeyse bine yakın köy var. Balıkesir coğrafi olarak e, gerçekten çok büyük. Yani Ayvalık nere? Dursunbey nere? Sındırgı nere? İşte Marmara Adası'nı bırakın Erdek nere?
Erdek nere?
Dolayısıyla bunlar da zayıf yönlerimiz. Ben öyle e, inanıyorum ki ilk etapta özellikle merkeze çok uzak köyler dahil edilmezse bu geçiş sürecinde bu dezavantajlar avantaja çevrilebilir. Çünkü e, bu kadar Balıkesir'e güç gelecek diyoruz. O gücü bu kadar ayrıntılara, bu kadar e, uzaklığa, bu kadar olumsuzluğa rağmen bölersek biz büyük şehirden beklediğimiz faydayı sağlayamayabiliriz, verimi alamayabiliriz.
Verimi alamayız diyorsunuz. Ama o zaman da e, yedi yüz elli bini tamamlayabilir mi şeyi var işte.
Ya, çok uzak köyler dedim özellikle ve e, burada bakın e, esas köylerimizi etkileyecek bu.
Evet, doğru.
Şehirde oturan, ilçede oturan, beldede oturan bir belediye disiplinine e, hakim. Yani bir belediye belediyenin ne olduğunu biliyor. Ama belediyeyle hiç hayatında işi olmamış. Ya köyde oturanlar, ben de köylü olduğum için rahatlıkla söylüyorum bunu.
Köylüler.
Yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Ee, örneğin köyde inşaat yapacaksın. Tut evladım ipin ucunu diyor. Çakıyor kazığı, temeli atmaya başlıyor. Ama büyük şehir olduğumuz zaman o öyle olmayacak. Şehirde nasıl bir bina yaparken, bir inşaat temeli atarken hangi aşamalardan geçiyorsak o aşamalardan geçeceğiz.
Ruhsat şu.
Artı belediye sınırları içerisine girdiği zaman köydeki de şehirdeki nasıl vergi ödüyorsa o da vergisini ödeyecek.
Hmm.
Vergiler artacak. İşte köylerde şimdi su parası toplanıyor, toplanmıyor. Ama o zaman e, işte bu su kaçağı olmayacak. E, dolayısıyla bu bir anda şaşkınlığa neden olabilir. Hem hizmetin gitmesinde hem de oralardaki vatandaşlarımızın bu yeni yasal e, düzenlemelerle daha önce alışık olmadığı, hiç hayatının hiçbir evresinde olmadığı e, bir takım uygulamalarla karşı karşıya gelince isyan edebilir. Dolayısıyla en azından bir geçiş süresinin olmasının faydalı olacağına inanıyoruz. Türkiye Belediyeler Birliği'ne de bu görüşlerimizi e, arz edeceğiz.
Peki Türkiye Belediyeler Birliği, İçişleri Bakanlığı'na işte bu konuda karar merci olan yerlere bunları aktarabilir mi? Ulaşır.
E, mutlaka e, ama tabii esas burada son e, karar verici, yetki sahibi hükümettir, e, İçişleri Bakanlığı'dır.
Evet, doğru.
E, dolayısıyla e, mutlaka biraz önce bahsettiğim katmanların, sivil toplum örgütlerinin, seçilmişlerin, e, hatta kamu kurum kuruluşlarının temsilcilerinin görüşlerinin alınmasında fayda olduğuna, yarar olduğuna inanıyorum. Çünkü e, demokrasi ne kadar insanın görüşleri, fikirleri sorulursa, ne kadar kişiyle istişare edilirse e, o kadar e, gerçekten maksadına, amacına uygun şekilde işlemiş ve sonuçlarının da hayırlı olacağına inanıyorum.
Ben bir belde belediye başkanıyla e, geçtiğimiz hafta içinde bir görüşmem oldu. E, onlar da şey içerisinde, e, beldeler tamamen ortadan kalkıyor. Belde belediyelikleri daha doğrusu, düzelteyim.
Valla Ramazan Bey, e, doğrudur, yanlıştır.
Evet. otuz dört tane belde var Balıkesir'de. Evet.
E, bakın, şunun altını çizmek istiyorum. Bu Balıkesir'de da, dahil olmak üzere büyük şehir olması ne zaman gündeme geldi? Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Kahramanmaraş mitinginde, miting alanında, seçim meydanlarında gündeme geldi.
Evet.
Beldelerin kalkacağını söyledi. Balıkesir'de de Türkiye'de de halk bu seçim vaatlerini dinleyerek oylarını ona göre kullandı. Doğru mu? E bu en yakın beldelerimizde de, belediyesi kalkacak olan beldelerimizde de AK Parti açık ara ne çıktı sandıktan? Birinci çıktı. Öyleyse yani o zaman bakın e, ben seçimden hemen sonra bir açılışa katıldım.
O zaman memnunlar diyorsun.
Gayet güleç yüzlü, mutlu, memnun. Millet beni çok tersini göreceğini zannediyordu. Çünkü seçim e, bizim açımızdan farklı, e, açık söyleyecek olursak e, yenilgi denilebilir.
Parti açısından diyorsun.
Evet, tabii parti açısından genel seçimi kastediyorum. Ben beni gayet neşeli görünce insanlar neden böyle? E, halk böyle istiyor. Demek ki onlar mutlu. Biz daha mutlu olmamız lazım. Yani genel seçimdeki sonuca yerel seçimde nasıl saygı duymamız gerekiyorsa genel seçimde de duyacağız. Genel seçimdeki sonuçlara nasıl saygı duyuyorsak, AK Parti çıktığında demokrasi oldu, ne güzel oldu, halk böyle istedi deniyorsa, Balıkesir'deki yerel seçimlerde halkın görüşlerine de saygı duyulacak. Bu da demokrasi.
Evet.
Halk AK Parti'yi seçerse oh ne güzel demokrasi. Halk halkın içinden kendi evladı, kendi gibi yaşayan belediye başkanı İsmail Ok'tan yana tercih kullandığı zaman e, yanlış oldu. Bu demokrasi.